Hello guys.
Hello?
Let's go easy win guys. What tactic?
Yes.
Guys, I smoking long, go short A.
Yeah, okay.
Okay.
From, from second mid?
Yeah.
Yeah, yeah, second mid
Yeah.
Okay.
to mid to short.
Okay, I smoke library, okay guys. İnşallah unutmamışımdır.
Yalnız bunları sen second mid'den götürsene hızlı. Beklemeyelim yani. Short'tan direkt A'da alalım kanka.
Blue come, blue come.
I smoke long. Nereden atıyordum lan şeyi? Değişmiş lan bura.
Yapma.
Hasiktir ya. Vallahi şey değişmiş.
Yapma be abi.
Flashing. Flash.
One flashing. Abi smoke.
Yok abi. Smoke'a baksana, smoke nerede bilmiyorum.
One, one.
Side clear. Side clear.
Yeah.
Abi hep sen short gelmesin. Gelir mi short? Short, short be careful.
One short.
Last long.
Nerede?
Good tactic guys. Düş, düşmemişti abi senin smoke.
Abi düşmedi. Değişmiş oğlum. Orada şey ev değişmiş.
Allah Allah. <laughs>
<laughs> İyiyim aldığım yer vardı, yok hiçbir şey yok. Bir görecek kaldım öyle artık. Rastgele attım.
Mid, midden atsaydın. <laughs> Koşarak.
Non stop go rush.
What your rush?
Yeah, okay, let's go. Bir.
Bunlar mid gelecekler ha.
İnşallah B rush gelmez de.
Go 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 go.
Açmak istiyor.
Bomb, what the fuck?
Lan neydi lan oranın ismi? Birisi var bir tane ha.
Var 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 guys.
Anomis. Oğlum bomba A gidiyor lan.
Bomb?
Blue?
Dön hızlı A dönün.
Blue.
What are you doing blue?
Oğlum ne yapıyor bunlar? <laughs> Adamlar bana da
Short, short on. Adamın elinde U S B ile kaldı.
Close left.
I push guys. Zat zat koy koy.
Short.
Ne koyayım ya.
Gel abi.
Pushing mid.
Ben şey aşağıda. Bitir aşağıda.
Two mid maybe. Short.
Bakıyorum short. Bakamadım.
Nasıl bakıyorsun lan?
Bakamadım ki.
Yakın ha. Araba.
Nereden sikeyim.
Şu bombalarını bir kullansın adamlar da.
I go banana.
Banana senden mid bende, ona göre yapalım abi.
Banana bende değil la. Purple gidiyor. Yeşil gidiyor. iki üç kişi var yani burada. Nice.
Be guys, guys. Be clear. Let's go B. Let's go B, guys.
Bir de şey
Go. Shh. Hey, push, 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 push. Smoke, please.
I smoking.
İki banana oynuyor abi.
Molly var lan? Molly. Banana var.
Banana'ya dikkat.
Banana var. Geldi ha.
Ben seni, seni bilmiyorum. Tu banana, tu banana. Nice. İyi oldu benim göstermem. Tamam abi.
Attım. Bir direkt gir gir.
Go banana guys. Boş.
Flash'ın var mı?
Yok abi. Alamadım ki, geç kaldım. At bombanı at abi. Guys sola bir, sola bir. Let's go B. One A W P.
Nerede?
One middle, one middle, middle.
Trip, triple maybe.
Smoke, city, come on.
Site'ı mı öldürdü?
Ha side'ı vurdum. Bakıyor bak. Helal abi. Teksin. Aim koy abi, gelir büyük ihtimal.
Oğlum bende de hiç A P yok. Allah billahi.
Ah be. Ne güzel de vurmuştum saydı ya. Gel, sakın midden mi geleyim?
Ya fark etmez. Short smoke diyeceğim, long çıkar tamam flash'la.
Benim de smoke. Library smoke'luyum abi bunlar. Yaktı beni hiç.
Gel neredesin?
Microphone activated.
Bekle flash atacağım. Short smoke'lu zaten. Long'a yanaş.
Tamam.
İki, sen yanaş.
At.
Attım.
Flash attım.
Gel B'ye.
Bakma.
B'ye gel, B'ye gel. Sessiz.
Behind smoke, long, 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 behind you, guys.
City var.
Bakıyordur o ya.
Gördü beni ya.
ten H P on B one.
Long dead bro. Come side blue. Go short side.
Oğlum ya.
Ya ben sana. Daha ne yapacağız biz amına? Ben anlamıyorum ki ya. Guys. I play be my friend yellow, okay? Let's, let's go easy win. Full focus, full info. Come on.
Yeah.
I very risk it.
Go. I go long.
Adam dönüyor tek atıyor. Dönüyor tek atıyor adam yani.
Ne bileyim ya. Atıyoruz mu?
Atma atma. Gelmiyor muhtemelen. At bombanı, bombanı at. Öldüm lan.
Is me maybe? Yeah. Rush, right city, right city.
Bi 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 bi. Ha, böyle oynanır işte be.
three one.
One race. One race. Adamı görmedim amına şeyden.
Kim o? Aynen Sebaku beni de öyle vurdu.
Sende bomba yok mu? Bunda da yok.
Tamam. Nate atıyorlar.
Nades. Middle coming.
Aşağı.
Push on mid, push on mid.
I rotate
Gelsene adamla oynayalım ya.
It's A.
Take.
Lan bilmiyorum ya.
Oh, fuck.
One long, purple. Behind. One pit two side.
Too long. One more. Last bit.
Pit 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 pit. Abi can az, elli can. Kitin yok.
Low.
Play together, guys. Nice!
Nice. Purple, what are you doing bro? Amına kodum sala. Arkasında adam var, beni öldürtüyor ya.
Mal oğlum mal. Bizde bir ikisi altı.
Bir de side'a girdi gizlice kim?
Yalnız Purple konuşan herhalde lan. No. Değil mi? Şu Nice diye bağıran herhalde.
Yok yok o değil.
Bu değil mi?
Yok yok. Amına kodum oğlum. Sik yapıyor sanki.
F Y M.
Aa bu düşmüyor lan. Önceden düşüyordu.
Aman ana. İnceden alıyorsun değil mi sen şey? Bir anda adam
Blue, where are you going?
Bakıyorum geri çık yapıyor.
çıkmasın karşı.
Come back.
Var abi at. Attım smoke.
Atla.
City smoke guys.
They smoke me long.
Bu ne yapıyor gerizekalı?
They molly long.
Gördüm.
Maybe be careful.
Mo- long? On the
Abi sen
Tamam.
molly?
gösterdikten sonra çıkacağım ben. Tamam.
Tamam tamam.
Nice. One banana.
Bir buradaydı. Geri mi döndü acaba?
Temiz şu an.
Helal.
Bir daha kere.
Orada.
Last F.
Sonradan bağırdı. Yaşta keleş var.
Alacağım abi.
Nice team.
Oh no!
Lol.
<laughs>
Thank you.
Adamdan iki tane silah çıktı ama.
Don't fight, nice. Atalım mı lan bombaları Tuna?
At ya. Rush gelebilir. Gelmedi.
Evet.
Maybe B, yeah?
No.
Şuraya clear. Molini tut, sen ilk molini at ha. Sende yok çünkü smoke flash var.
Ups.
Bakıyorum.
Easy eco. Don't fight. Banana var. Helal. O neydi oğlum bu?
Flash'ım var. Attım flash, gir.
Geçsene yanaş yanaş, ben şu, şuraya atacağım sola.
At.
Attım.
Mid, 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 mid. Mid.
O ne ya? Ba Bam banana.
Banana. Bomb banana, guys.
İki mermi öldüm abi ya. Nice.
Good job.
Adamı smoke'tan vurdun, smoke işareti çıkmıyor. He abi.
Anla ki. Senin paran var.
Microphone muted.
I can drop one.
Microphone
Geliyor,
I drop.
activated.
geliyor mu sesim?
Okey okey. Geliyor geliyor Tuna.
Ama ha, duyuyorum duyuyorum.
Duyuyorsun değil mi beni?
Adamı smoke'tan vurdun diyorum da smoke işareti çıkmadı.
Bende mi?
Sağ üstte vurduğun adamda.
Tam smoke'tan çıkıyordu ya, kafasını gördüm. Demek ki çıktığına denk geldi. Ben hiç dikkat etmedim sağa.
Fark etmiyor ki abi yine.
Oğlum ben zaten bazen oyuna bir dalıyorum, hiç sağ üstü görmüyorum. Senin var ya bir tane bütün şeylerin çıktığı.
<laughs> Flash attım.
Rush banana.
Rush B, rush B.
No no no. Relax.
Molini tut gene.
Bir tane vururum belki.
It's fine, Obi?
No no.
Clear. Geliyor. Banana one.
Körüm.
Smoke atıyorum, atma bir şey.
I rotate.
Ah.
One one one.
One maybe fake.
Nice.
I let you smoke. Hey, Molly. And go
One more banana.
Flash, okay, thanks.
Bir tane daha var ha.
Abi yanıcı attım sana.
Flash attım. Yanıcıyı sol tarafa atacağım, tamam mı?
Smokladım, smokladım.
One more flash, flash.
Aman ha.
Bir şeyimiz yok ya.
Ups.
Nice.
Helal. Helal.
Çık abi, gel gel. Son adam.
Let's go subs.
Bana clear.
What the fuck?
Ver.
I get mid.
What the fuck Vietnam. A K. Oğlum hep bu adama ölüyorum. İki tane, iki mermi ölüyorum bu adama.
Hangisi, adı ne?
Zeus, Zeus'e işte. Daha demin de bana da öldü.
Going guys, go focus.
Yeah, let's go.
Adamları iyi gaza getiriyor ne?
Altı, Tuna altı bin yedi yüzüm var. Hemen sat silahını. Sat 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 çabuk çabuk çabuk.
Sattım.
Sattın mı?
Aha. Atalım mı?
Hiçbir şey atmayalım mı atalım mı? Benim bilemedim.
Ben de bilemedim. Bekle gelsin.
Bekle ya. Bekle bekle. Ben molly'yi tutuyorum elimde. Banana rush maybe. Atsana molly at.
Rush guys.
Oh my god. Abi nasıl vuruş ya? Kalk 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 banana. Too low too low.
<laughs> Al al al.
Nice.
Son adamı da alırlar herhalde.
Right.
Go there game.
Keep push three.
Nice. Ya bu inşallah alır böyle ya.
Alamaz.
Güzel. Nice.
Nice nice. Oğlum var ya.
Low'muş o da ya. kırk altı.
Abi adam tek nine'la iki tek atıyor. Bak iki mermi tık tık ikisi kafama.
Evet bana da oldu işte. İki eldir ben de aynısını diyorum.
Kim kim ölmüşüm ben?
I drop one.
Loki Loki'ye tek ya.
Blue. Green, drop for blue, please.
Green.
Going round go. Go. Şu ele alırsak önemli ya. E koydular.
Aynen.
Gel, rush gelmeyecek yine. Silah çekecekler, yavaş oynayalım.
Benim ping çıkıp duruyor ya. Çıkıyor düşüyor çıkıyor düşüyor.
Don't peek.
Şöyle.
Ben de körüm. Bir molly atayım mı?
Gel gel.
Geldi lan adam.
Ups.
Smokelayacağım. Su banana. Girebilir, dikkat et.
Hı hı.
Long.
Var var, benim işim var.
Short. Short.
They have a long.
Evet.
Apps, apps, apps.
Yok ne işim var? Ne bilmiyorum ya.
Abi döndüm.
Short.
Short two.
One side. One pit maybe. Inside and pit maybe.
Oynuyor mu abi?
He he, yavaştan oyna. Bilmiyorum nerede. Çöz çöz.
Nice!
Nice.
Nice, very good.
Well done.
Thanks. A K var mı? A K bu.
He was pit. Missed.
Ee, Library'de vardı herhalde ya. Go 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 go. Atalım mı bana ne, ne diyorsun?
Atalım ya. üç yüz yetmiş beş. Flash attım. Dipte abi.
Diyorum.
Canım bir abi.
Kaç kere kaç kere kaç kere.
Smoke faded.
Gel boost atsana beni. Smoke'la bıraktım sana.
Mid. Smoke.
Nerede lan smoke alamadım ya.
Microphone muted. Microphone activated.
Ha, tamam.
Nice.
Gelsen ikimiz de ikimiz daha döneceğiz gel.
Burning.
Burning mid.
Gel gel gel.
Ya doğru bir şey yapıyoruz.
Bizey.
No.
I don't know.
Al sen o zaman ya.
Beni boost at abi.
Watch out B, guys. Watch out B.
Ya ya.
Şu an tehlikeli oğlum bu zaman.
Ya bir bir nade, one banana.
Tamam ama.
Maybe fake.
Stay, stay.
Yo, is B, is B, is B, is B.
Bir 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 bir.
Go B, go B.
Two very low, two very low. Last very low. Smoke, in smoke, in smoke. Nice.
Nice!
Evet evet.
Nice, guys.
Microphone muted.
Microphone activated.
yetmiş dört, doksan altı, yetmiş beş. Anasını nikah.
Ben tamamladım Tura. <laughs>
Ee, üçü de ölmüyor.
Ben de dört yirmi beş yirmi beş vurmuş.
<laughs>
A P'de atabilirim ama bence gerek yok ya.
Yok ya. A W P oynayamıyorum abi.
Ne adres değil mi?
Yellow drop to orange. Nice.
Let's go, boys. Let's go.
Let's go.
Let's go.
Sana rush gelebilir.
At abi neydi ya.
Atalım mı?
Biri gelir elbet.
Gelmedi. Not fight. Banana one. Maybe two banana. Smoke attım.
Half H P banana. Nasıl smoke lan?
Yine kapattı pezevenk burayı.
Bakıyorum ben.
City oynayabilir.
Is me maybe guys. Come come.
B B B B.
One help. Flash attım.
One and five below. Short.
He's dead.
Banana one.
Nice.
Nice.
One more.
One more last last. No no last.
Go, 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 go.
He passed.
Sorry.
Nice.
Sorry sorry sorry.
Maybe for one banana.
Yeah.
Wait, wait, wait. Yellow, wait.
twenty seconds, guys.
G
Nice.
Nice!
G.
Well done, guys.
Good game.
Ya, taşıdık ha vallahi.
Good comeback.
Oğlum hakikaten biz taşımışız Tuna.
<laughs> Harbiden.
<laughs>
Big beats.